صل على نبينا، صل على محمد.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu değerli seyircilerimiz. Ramazan'da Hadis Dersleri adlı programımızın yeni bir bölümüne hoş geldiniz efendim. Efendim bugün hadisimizin başlığı güzel ahlaktan daha iyi bir şey yoktur. Buyurun efendim hadisimizi dinleyelim.
عن أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما من شيء أثقل في الميزان من حسن الخلق. رواه أبو داود.
Hazreti Ebu Derda radıyallahu anh'ın rivayetine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Tartıda güzel ahlaktan daha ağır gelen bir şey yoktur.
Evet değerli seyircilerimiz ve dinleyicilerimiz, hadisimizi dinlemiş bulunduk. Şimdi sizlere açıklamasını sunmak istiyorum. Yüce ahlak dinin yarısıdır. İslam ahlak üzerinde büyük önemle durmaktadır. İslam'da ahlak o kadar önemlidir ki bu hadise göre ilahi tartıda ahlaktan daha ağır basan bir şey yoktur. Başka bir hadiste Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara teşekkür etmeyen Allah'a da şükür edemez buyurmaktadır. Aslında her iyiliğin temeli yüce ahlaktır. O kadar ki maneviyat da aslında ahlakın ilerlemiş bir makamı demektir. Bundan dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlak güzelliği üzerinde ısrarla durmuştur. Bu konudaki hadislerin haddi hesabı yoktur. Bunun dışında İslam, yüce ahlakı gösterirken hiç kimsenin hakkını göz ardı etmemiştir. Allah'ın haklarından kulların haklarına kadar, kullar arasında kraldan en basit hizmetçiye kadar herkese karşı ahlaklı davranmayı telkin etmiştir. Yöneten ve yönetilen, baba oğul, karı koca, kardeşler, komşular, yabancılar, dost, düşman, insan ve hayvan. İslam herkesin haklarını kararlaştırmıştır. Bununla da kalmayıp bu hakların en güzel şekilde ödenmesi için telkinde bulunmuştur. O, en ufak hayır ve iyiliği dahi göz ardı etmemiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste insanları güler yüzle karşılamak ve onları sevindirmek de güzel ahlaktır ve Allah'ın rızasına nail etmektir buyurmuştur. Başka bir hadiste o, yollar üzerindeki dikenli bir şeyi insanların kayıp düşmesine sebep olan bir meyve kabuğunu, tökezlenmeye sebep olacak bir taşı veya kötü koku yayan bir pisliği gördüğünüzde onu yoldan uzaklaştırırınız ki kardeşiniz bundan dolayı rahatsız olmasın buyurmaktadır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendi ahlakı o kadar güzeldi ki hiçbir zaman kendisine el uzatan bir kimseyi boş geri çevirmedi. Birisiyle tokalaştığında elini ilk bırakan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmazdı. Yetimlerin başına şefkat elini koydu, onların destekleyicisi oldu. Komşuları onun güzel ahlakından dolayı ona aşık oldu. Küçük büyük ayırt etmeksizin ashabından her kim hastalandıysa ziyaretine gitti. Onlarla şefkat ve sevgiyle konuşarak onları motive etti. Medine'de fakir bir kadın vardı. O, sevap kazanmak niyetiyle Mescid-i Nebevi'yi süpürürdü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu birkaç gün görmeyince ashab-ı kirama o bayanın iyi olup olmadığını sordu. Ashab-ı kiram kısa bir hastalıktan sonra onun vefat ettiğini, cenazesini kıldırıp onu defnettiklerini ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rahatsız etmemek düşüncesiyle kendisine haber vermediklerini söyleyince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine haber verilmediği için çok üzüldü ve o fakir kadının kabrine gidip dua etti. Muhtemelen tesettür emri inmeden önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde mübarek eşi Hazreti Ayşe'nin yanında otururken adamın biri ziyarete geldi. Bunun öğrenince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'ye bu iyi birisi değildir buyurdu. Ancak o kişi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yaklaştığında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onunla çok şefkatli bir şekilde konuştu. Adam gidince Hazreti Ayşe Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem, "Ey Allah'ın Resulü, sen bunun iyi birisi olmadığını söylemene rağmen ona neden çok şefkatli davrandın?" diye sordu. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ayşe, insanlara iyi ahlakla davranmak benim vazifem değil midir? Ebu Süfyan İslam'ı kabul etmeden önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in en katı düşmanı olmasına rağmen Bizans kralı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in öğretisi nedir ve sizinle hiç sözleşmeye aykırı davrandığı oldu mu diye sorduğunda Ebu Süfyan'ın dilinden ancak şu kelimeler çıkabildi. O putperestlikten men eder, güzel ahlakı telkin eder ve şimdiye kadar bizimle asla sözleşmeye aykırı davranmadı. Onun bu faziletli ahlakı davranışları sadece insanlarla sınırlı değildi. Dilsiz hayvanlar dahi onun şefkatinin dairesi içindeydiler. Nitekim o ashab-ı kirama canlı olan her şeye merhamet etmek sevaptır buyurdu. Bir keresinde bir deveye fazla yük yüklenmişti ve o hayvan sıkıntı içindeydi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu görünce çok üzüldü, ona yaklaşıp sevgiyle başını okşamaya başladı. Daha sonra onun sahibine şöyle dedi. Bu dilsiz hayvan senin zulmünden şikayet ediyor. Ona merhamet et ki sana da merhamet edilsin.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği ahlaki davranışlar böyleydi işte. Ancak ne kadar üzücüdür ki bugünkü Müslüman bu ahlaki davranışları tamamıyla unutmuştur. Evet değerli seyircilerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik. Efendim diğer bir programımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.